Bu kim?
Erkek çocuk.
Ne yapıyor?
Çanta kaldırıyor.
Peki bu çanta ağır değil mi?
Evet, ağır.
Peki bu çocuk bu çantayı kaldırsın mı?
Kaldırmasın.
Neden?
Çünkü yalnız.
Çünkü
Çünkü beli ağır.
ağırır.
Ağrır.
Ağırır. Doğru mu bu?
Doğru değil.
Doğru değil. Evet. Kim?
Erkek çocuk.
Ne yapıyor?
Parmaklarıyla bezel alıyor.
Bezelye.
Alıyor.
Peki bu çocuk parmaklarıyla böyle bezelyeyi alıp yesin mi?
Yemesi.
Neden?
Çünkü yalnız.
Neyle yesin? Bezelyeyi nasıl yesin?
Çatalla, kaşıkla yesin.
Allah. Yesin. Evet, bu yanlış. Bu kim?
Kız çocuğu.
Ne yapıyor?
Çatalla çay karıştırıyor.
Çatalla çay karıştırılır mı?
Karıştırılmaz.
Çatalla ne yapılır?
Yemek yenilir.
Yenilir. Peki biz çayı neyle karıştıralım?
Kaşıkla çay karıştıralım.
Bu doğru mu?
Doğru değil.
Bu kim?
Kız çocuğu.
Bu çocuk ne yapıyor?
Çatalla kağıt çiziyor.
Peki çatalla kağıt çizilir mi?
Çizilmez.
Çatalla ne yapılır?
Yemek yenilir.
Peki kağıdı nasıl çizelim? Kağıdı neyle çizelim?
Kalemle çizelim.
Çizelim. Peki bu çocuğun yaptığı doğru mu?
Doğru değil.
Doğru değil. Bu kim?
Erkek çocuk.
Peki bu çocuk ne yapıyor?
Bıçakla kağıt kesiyor.
Hiç bıçakla kağıt kesilir mi?
Kesilmez.
Neden?
Çünkü yalnız.
Tehlikeli.
Tehlikeli.
Evet, yanlış. Peki çocuklar bıçakla oynasın mı?
Oynaması.
Oynamasın. Peki biz kağıdı neyle keselim?
Makasla kesilir.
Bıçakla kesmeyelim.
Kesilmez.
Kesilmez. Kesmeyelim. Evet. Burası neresi?
Buzdolabı.
Buzdolabında ne koymuşlar?
Oyuncak ayı koymuşlar.
Hiç oyuncak ayı buzdolabında olur mu?
Olmaz.
Nerede olur? Nereye koyulur oyuncak ayı?
Oyuncak ayı nereye koyulur?
Odada koyulur.
Odaya koyulur. Peki buzdolabında neler var? Neler koyulur buzdolabına?
Sebzeler koyulur.
Koyulur. Başka ne koyulur?
Yiyecekler
Yiyecekler.
koyulur.
Bir de
İçecekler koyulur.
Doğru mu?
Doğru değil.
Doğru değil. Bravo. Bu kim?
Erkek çocuk.
Erkek çocuk ne yapmış?
Üstünü giymiş.
Ne giymiş?
Tişört giymiş.
Tişörtü nasıl giymiş?
Tesbih giymiş.
Bu çocuk bu tişörtü ters giysin mi?
Giymesi.
Neden?
Çünkü yalnız.
Nasıl giysin peki?
Düz giysin.
Evet, düz giysin. Doğru. Aferin sana. Bu kim?
Erkek çocuk.
Ne yapıyor?
Elimi portakal yiyor.
Eliyle portakal yiyor.
Yiyor.
Portakalı nasıl yiyor?
Soymadan yiyor.
Peki bu doğru mu?
Doğru değil.
Nasıl yesin portakalı?
Soyarak yesin.
Soymadan
Yemesin.
yemesin.